Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için ikili fallarımdan tekrar kapattım. İlk izleyenler için tekrar anlatıyorum. İki tane fal kapattım. Bir tanesinin üzerine sizin istediğiniz gibi bir obje koydum. Bu fallardan bir tanesini kendiniz için, eşiniz, çocuklarınız, arkadaşlarınız için, bu hafta için, bu ay için ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ondan sonra ben sırayla bu fallara bakacağım. Bakalım seçtiğiniz falı dinlediğinizde ne çıkacak? Ben şimdi sırayla bakıyorum ikisine de. İlk önce objeli olandan başlayacağım. Bu arada diğer videolarıma kanalımdan ulaşabilirsiniz. Yukarıda kanalımın içerisine girdiğinizde oynatma listesi var. Oradan diğerlerine de ulaşabilirsiniz. Hepsini bir yere topladım. Şimdi bakalım ilk önce objeyi seçenler için bu falımızda neler çıkacak. Hepsine farklı şeyler koymaya çalışıyorum ki bir yandan da hani diğer videolardan ayrılsın diye. Şimdi ilk falımızı açtım. Bakalım şöyle siz de görün istiyorum. Neler çıkmış ilk başta. Şöyle bir bakın. Bir yola gitmeyi düşünüp planlayacaksınız. Bu illa hani şu an gidiyoruz değil ama bir plan yapabilirsiniz ilerleyen günler için. Gideceğiniz yerleri kafanızda tasarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle açınca siz de görmüşsünüzdür. İlk başta böyle içinize bir sıkıntı oturmuş. Böyle bir karamsarlık çıkmış. Böyle bir şey pıt diye içinizde oturmuş kalmış. Bir şeyi çok kafanıza dert etmişsiniz. Bakın burada üzülen bir insan var. Kafasını öne eğmiş. Hanenin içerisinde bu sizsiniz bence. Oturmuşsunuz tek başınıza böyle kara kara düşünüyorsunuz. Yapmanız gerekenleri, ne olacağını ama böyle artık böyle hiçbir şey için adım atamaz gibi ayak hani böyle boynunuzu bükmüş duruyorsunuz. Çok üzüntülü bir haliniz çıkmış. Sanki böyle bir kayık gibi bir şeyin üzerindesiniz. Hani akışına bırakmışsınız. Hani ne olursa olsun deyip böyle hiçbir şey yapmayıp boynunuzu büküp üzüldüğünüz, sadece beklediğiniz bir dönem yaşıyor olabilirsiniz. Kafanızda bir sürü hani böyle karmaşık yaşadığınız olaylar var. Hep onları düşünüyorsunuz. Hani atamıyorsunuz içinizden bir şey belli ki. Hele ki bir şey var ki böyle içinize o kadar çok dert etmişsiniz ki onu atamıyorsunuz. Kurtulamıyorsunuz. Aslında her şeye sıkıldığınız bir anda bile olsa bakın burada bir küçük deniz atı var. Kuyruğu da var şurada. Bir kısmetiniz var. Bir kısmet size bir kapı açacak. Yani böyle hiç ummadığınız yerden küçücük gözüken bir kapı. Mesela diyelim ki iş arıyorsunuz. Küçücük bir çok da böyle mükemmel bir iş değilmiş gibi bakacaksınız. Bir işe gireceksiniz ama ondan sonra Sonra bakın bu arkasında bir sürü insanlar var. Çok sevdiğiniz, saydığınız ve size destek olacak, hayatınızda yeri olacak arkadaşlarla tanışabilirsiniz. Ya da işte bir yatırım yaparsınız, küçücük bir karşılık görebilirim anca bundan dediğiniz şeyden çok daha fazlası olabilir. Ya da işte bir ortama girersiniz, bir sıkıntınızı atmak için falan. O ortamda sonra onun arkadaşı, o öbürünün arkadaşı derken büyük bir kalabalık arkadaş grubunuz olabilir. Bu size çok iyi gelecek. Başta küçük gibi gözüken ama sonrasında size çok iyi gelecek bir kalabalığın içerisine gireceksiniz. Bu böyle küçük bir ilişki de olabilir. Hayatınızda kimse yoksa, yani bu tam benim ruh eşim değil ama tanışalım, konuşalım dediğiniz biriyle sonradan bir bakarsınız ki hani böyle ailesiyle tanışmışsınız, onun akrabalarının, arkadaşlarının arasına girmişsiniz. Bu artık hayat arkadaşınız olmuş diye olabilir. Hiç ummadığınız bir şekilde böyle küçük gözüken ama sonradan size güzel faydaları olan bir kısmetiniz var. Bakın burada iki kişi karşılıklı oturmuş. Bir şey için karar vermişsiniz, bir şey için konuşmuşsunuz, ciddi bir konuşma yapmışsınız hayatınızda. Yolunda gitmeyen şeyler için ayrılık kararı almış olabilirsiniz. Çünkü yalnız düşünüyorsunuz artık. Ya da işte <clears throat> çözüm bulamamış olabilirsiniz. Artık tek başınıza üzülüyorsunuz. Artık hani böyle konuşma gereği bile duymuyorsunuz. Konuşmuşsunuz ama belki de çözememişsiniz. Karşınızda konuştuğunuz insanın bir sorumluluğu, sırtında başka yükleri ya da başka insana inanması, başka insandan etkilenmesi durumu var. Bakın böyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Bu konuştuğunuz kişinin sırtında bir sorumluluk, bir yük var ve arkasında bir insan var. Yani sorumlulukları yüzünden ve bir insanla olan bağlantısı, ya bu insanla bir bağlantısı, sorumluluğu var ya da bu insan onu çok fazlasıyla etkilediği için bu ikili ilişkinizde bir türlü çözemediğiniz bir böyle bir durum çıkmış. Bir şeyi böyle çözememişsiniz sanki. Burada bir sincap gibi gözüküyor şurada. Şöyle bakın, sincap. İşle ilgili bir şeyiniz tam böyle olacakken son anda böyle elinizden kaçmış gibi olmuş. Ama böyle hani tepe taklak gitmişsiniz. Hani bakın yukarıya çıkan bir insan yok. Burada aşağıya doğru inen insan var. Yani bu da sincap. İşle ilgili bir konuda, yani maddi ve finansal konularınızda hani böyle ilerleme yerine böyle geriye gitme durumu yaşamışsınız sanki böyle. Çünkü üstünde de bunun ters duran bir ördek var. Bir yanlışlık yapmışsınız. Ya siz ya da size bir yanlışlık yapılmış ve maddi ve finansal olarak böyle zorluk çekmişsiniz. Zorluk çekip böyle aşağıya doğru iniş yaşamışsınız ama finansal anlamda tekrardan güçleneceksiniz. Bence tekrardan güçleneceğiniz bir dönem olacak. Bir süre belki etkileri daha devam edebilir sizin için. Ama burada sincap tekrar ayakta duruyor. Bir dönem geri dönülmüş ama tekrardan ayağa kalkacaksınız ve işle ilgili ya da maddiyatla ilgili gelirlerinizde biraz rahatlayacaksınız ama kısa bir süresi daha var gibi. Böyle hemen de belki gerçekleşmeyebilir.
Burada bir insan var. Bakın kolunu kaldırmış böyle birine yumruk atıyor gibi. Yani böyle ikili bir tartışmanın ortasında mı kaldınız ya da etrafınızda birileri böyle bakın böyle çok sanki bu iri yarı bir insan el kaldırmış, diğeri aşağıda ve böyle ona yumruk atacakmış gibi. Böyle artık öfkesini, sinirini böyle şiddete dökecek kadar küçük bir tartışma yaşanmış. Yani küçük değil aslında, büyük bence şiddet varsa. Bir tartışmalar yaşanmış, bir hatalar, bu parayla ilgili olabilir, gelirlerinizin işte artık düşmesiyle ilgili olabilir. Böyle bir kaos bir şey yaşanmış. Bu biraz sizin canınızı sıkmış. Biraz vadesi var. Bir vadeden sonra ani bir şekilde tekrardan ilerleyecek, yükselecek. Bir rahatlama dönemine gireceksiniz ama şu an böyle biraz karışık durumlar çıkmış halen. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Yalnız başınıza boğuştuğunuzu düşünüyorsunuz her şeyle. Şurada bakın ayakta böyle bir yılan çıkmış kafası. Birisi size gelip böyle bir şeyler anlatıp kafanızı karıştırıyor sanki. Ama bu kişiye çok iyi niyetli değil. İyi gibi duruyor ama aslında kötü. Böyle yani çok ya iyiliğinizi istemiyor ya sizin olumsuz, bazen enerji vampirleri vardır ya, enerjinizi düşürüyor ya da işte sizin mutsuzluğunuzdan besleniyor. Çok iyi gibi gözüküyor ama bazı insanlar mutsuzluktan beslenir. Siz mutsuzken sizi dinler, yanınızda olur. Çünkü öyle besleniyor, öyle mutlu oluyor. Ama siz mutluyken, güçlüyken yanınızda olmaz böyle bir insan. Böyle sevimsiz bir insan çıkmış yakınınızda ama ona belki de dikkat etmeniz gerekiyor. Onun söylediklerine belki çok kulak vermemeniz gerekiyor. Ve size birisi gelip kulağınıza bir şey fısıldamış. Yani birinin gizli bir olayını mı duydunuz? Bir şey olmuş. Böyle sizin kalbiniz çok kırılmış. Yani gizli kapaklı bir şeyler duyup böyle kalbinizi kıracak söz, ya biri size bir söz söylemiş, hakkınızda konuşmuş. Bunları duyduğunuzda böyle çok bir kalp kırıklığı yaşamışsınız. Kulağınıza fısıldamış. Belki de bu iyi niyetli gibi gözüken ama iyi niyetli değil. Sonuçta size her şeyi iletiyorsa ve üzülmenize sebep oluyorsa çok da iyi niyetli değil. O kişi de söylemiş olabilir. Kendinizi böyle üzgün hissetmişsiniz. İçinizdeki sıkıntılar henüz dağılmamış böyle. Hani sanki biraz daha zamanı var. Böyle küçük bir zamanı daha var. Biraz karışık gibi çıkmış. Maddi olarak özellikle bir sıkıntı var. Ama sonrasında bakın böyle sincap yukarıya kalkmış ve sonradan düzelecek, toparlayacaksınız. Kısa bir vadesi çıkmış. Ve bu ikili ilişkilerinizde uzlaşamadığınız bir şey var. Çünkü karşınızdaki kişinin arkasında başka biri daha var. O yüzden ya onu dinliyor, onun sözüne inanıyor. Bir karmaşa çıkmış. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Sonuç olarak hani tabak biraz daha sonuçtur.
Şöyle, yani gözyaşı çıkmış yine burada da, bakın gözyaşlarınız akıyor. Bir şey için böyle gözyaşı döküyorsunuz. Bir şey için fazlasıyla sıkılıyorsunuz. Ama bakın burada güçlü bir ev, çatı gibi bir şey çıkmış. Evinizle ilgili bir güzel gelişme olacak. Sizin böyle sanki tuttuğunuz dilekte ya da niyetinizde evle ilgili bir gelişme olabilir. Ev almak istiyor olabilirsiniz. Evinizdeki büyük sorunlarla ilgili olabilir ama evin altı çok ferah ve temiz çıkmış. Evinizde güzel bir gelişme olacak. Mutlu olacaksınız. Sanki böyle biraz daha rahatlayacaksınız. Evin çatısı böyle çıkmış ve altı temiz, ferah çıkmış. Sadece böyle sürüngen gibi bir insan burada yine çıkmış. Evinizin etrafında dolaşıyor. Çatınızın etrafında, yakınında yani bu insan. Bu insandan biraz uzak durun ama bence sonrası temiz. Temiz, ferah günler gelecek ama biraz gözyaşı, biraz daha huzursuzluk devam edebilir. Ama sonrası temiz çıkmış. Haneniz tek çatı altında toplanıp tekrardan huzur bulabilirsiniz. Ailece bu sıkıntıları yenebilirsiniz bence. Hani sanki aileden destek alınacak, çatı çıkmış ve sanki ailenizin desteğiyle bu zor günleri atlatacakmışsınız gibi çıkmış. Ben öyle anladım en azından. Bu falım da böyle. Umarım istediğiniz her şey olur. Mutsuzsanız mutluluklar sizin olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Bakalım ikinci fincanımızda neler çıkmış. İkinci fincanı niyet edenler için. Oo, büyük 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 bir sıkıntı yüreğinizden atacaksınız. Neler yaşanmış, neler içinizde bir sürü şey biriktirmişsiniz ama artık atma vakti. Bakın bu fal daha çok temiz çıkmış. Bayağı böyle bir artık sıkıntıları atlatıp daha keyifli bir döneme geçmişsiniz. Böyle bir çevireyim, siz de görün. Ben de iyice bir bakayım. Bakın şurada kocaman bir yüzen insan var. Bu da kolu böyle kulaç atıyor gibi. Yani büyük büyük böyle sorunlara karşı hani büyük dalgalara direnen hani denizde böyle yüzen bir insan çıkmış. <clears throat> Büyük böyle bir sorun varmış. Çok pardon. <clears throat> Çok pardon. Sanki böyle ne yaşadıysanız bilmiyorum ama çok çabalamışsınız. Yani hani şu ana gelebilmek için, bu sıkıntıların gidebilmesi için çok büyük emek verilmiş. Böyle kocaman kollarınız, kocaman emekler, kocaman hani uğraşılar sonucunda hani bu karanlığı yenilecek noktaya gelmişsiniz. Artık böyle ferahlama dönemi bence. Ama o kadar çok uğraşmışsınız ki uğraşırken de güçlenmişsiniz. Hani kollar, kaslar güçlenir ya, çalıştıkça güçlenir. Siz sanki acı çektikçe güçlenmişsiniz. Acı Acılara göğüs gerdikçe daha çok güçlenmişsiniz. Ayakta duran güçlü bir insan var artık. Yani bakın böyle gövdesi kocaman, iri yarı olmuş bir insan ama bu dalgalarla boğuşmaktan, bu hayatla yoğrulmaktan sanki artık hiçbir acı beni artık üzemez. Ben hepsine karşı biraz deneyimliyim. Böyle ben artık güçlü duracağım dediğiniz noktadasınız. O yüzden ferahlayacaksınız. Her şeyin belki de geçtiğini, bittiğini, her acının sağlık olsun yeter ki dediğimiz bir noktadayız. Sizin adınıza diyorum, dediğiniz bir noktadasınız. Bence artık acılar sizin canınızı yakmamaya başlayacak. Varsa da sıkıntılarınız, biraz hayata odaklanıp daha güçleneceğiniz bir dönem. Burada birisi çıkmış. Bakın böyle bu güzel giyimli, güzel konuşan böyle bir kişi çıkmış. Böyle şapkası var sanki, böyle hani bir beyefendi ya da hanımefendi gibi böyle çok hani iyi bir insan var. Bu insanla böyle aranız biraz uzaklaşmış, sizden uzakta duruyor şu anda. Ama bu insan çok iyi niyetli. Siz de bunu seviyorsunuz zaten. Bu sizin bir arkadaşınız olabilir. Bir süredir ayrı görüşmediğiniz bir arkadaşınız olabilir. Ya da işte birlikte olduğunuz insanla bir süre ayrı kalmış olabilirsiniz. Ama kötü insan değil bu. Sadece zaman, belki mekan, belki şartlar sizi uzaklaştırmış ama o kişi tekrardan aklı sizde ve size dönecek yüzünü. Tekrardan uzun zamandır görüşmediğiniz bir arkadaşınızla, dostunuzla tekrar bir araya gelebilirsiniz. Ya da işte uzak akrabalarınızdan bazen olur ya, görüşmeyiz aylarca, yıllarca, tekrardan bir araya geldiğimizde 5 yıl önce bıraktığımız noktada kalırız. Bazen ilişkiler öyledir. Bitmesi gerekir bazen, biter ama sonra 5 yıl sonra bir araya geldiğinizde o ilk günkü ya da o gün bıraktığınız noktadan devam eder. Hiç bitmemiş gibi. Böyle bir insan çıkmış. Bununla tekrardan bir araya geleceksiniz. O zaten artık size doğru yüzünü dönmüş. Yavaş yavaş bir araya gelebilirsiniz tekrardan. Bakın şurada bir insan yüzü var sanki, gözleri ve ağzı ama korkuyla bakıyor sanki, böyle dehşetle bir şey yaşanmış. Yaşadıklarınızdan sonra böyle dehşete düşmüş, korkmuş olabilirsiniz. Yani hani nasıl bir şey bilmiyorum ama böyle bir korkuyla bakan gözler, bir şey sizi çok endişelendirmiş. Hani sağlık sorunu olabilir, çok korkmuş olabilirsiniz, zor günler geçirmiş olabilirsiniz. Hani hayata karşı umutsuz bakıp yorulduğunuz ve korktuğunuz bir şey yaşanmış olabilir. Kalp çıkmış üzerinde, kalbiniz çok heyecanlı atmış. Yani çok büyük bir korku, böyle yüreğiniz pır pır atmış sanki. Ama sonrası temiz, etrafı ferah çıkmış. Korkularınızla yüzleşebilirsiniz ve sonrasında ferahlayabilirsiniz. Belki de çok korktuğunuz kadar kötü bir insan, korktuğunuz kadar büyük bir senaryo değil diye düşünebilirsiniz sonradan. Çok korktuğunuz bir şey sonradan sizi rahatlatacak, o kadar da korkulmayacak bir şey diyeceksiniz belki.
Bir şey yapmak istiyorsunuz, bir şey yapmak için adım atacaksınız ama böyle 1, 2, 3 vadesi, 3 aşamalı bir şey bu. Böyle hani hemen olacak bir şey değil. Biraz olacak, her şey yolunda giderse ikinci aşama, her şey güzel giderse üçüncü aşaması olması gerekiyor sanki. Böyle 3 aşamalı bir işiniz olacak ve ama olacak. Çünkü siz artık güçlenmişsiniz, artık siz böyle niyete girmişsiniz. Hani üzülmek, acı çekmek, hepsi geçilmiş artık. Artık böyle ayağa kalkma, güçlenme dönemi. Güçlenmişsiniz zaten dediğim gibi burada hani böyle çok güçlü bir insan çıkmış. Artık böyle hayata karşı adım atmak istediğiniz bir noktadasınız. Hayatı bırakmayacaksınız. Yapmak istediğiniz bir şey var bence. Çok netsiniz yapmak istediğiniz şeyde. Birini istiyorsanız bir ilişkiyi gideceksiniz ve onunla çok net bir şekilde konuşup sanki bu ilişkiyi başlatacaksınız. İş mi istiyorsunuz? İş değişikliği mesela biraz radikal bir karar. Hani zaten iş bir şekilde mesleğimizle ilgili ararsak bulabiliriz ama hani sizinki bir tık daha iyisi ya da bir tık farklı. Hani biraz daha farklı ve ama niyetine gireceksiniz ve olacak. Yani istediğiniz ilişkiler anlamında, maddiyat anlamında güçlendiniz ve artık bir şeyleri yoluna soktuğunuz bir dönem bence olacak. Tabağa bakmak istiyorum. Bu çok güzel çıkmış. Bana bunu çok ferah gibi geldi bu fal. Siz de yorumlara lütfen yazın. Hem seçtiğiniz fincanı hem de benim göremediğim bir şey varsa siz de, ben belki şu an kamerayla çekmeye çalışıyorum. Hem bakıyorum hem anlatıyorum ama bazen gerçekten gözümden kaçan bir şey olabiliyor. Yorumlara yazabilirsiniz. Tabağa bakmak istiyorum. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Bakın burada çok bariz bir insan çıktı. Ve elinde bir şey alacaksınız. Böyle maddi gücü, hani böyle maddiyatla alakalı bir şeyler alacaksınız. Hani bir tane de değil sanki, bir tane aldıktan sonra iki tane ayrı parçalar daha şey yapacaksınız. Planlayacaksınız sanki. Şöyle bir şey aldıktan sonra arka arkaya 3 tane ayrı şey alabilirsiniz. Ev, araba, bir şey. Eşya değiştireceksiniz. Koltuk, mobilya, işte bilmiyorum halısı gibi 3 parça halinde mal gelecek. Yani bu bir çeyiz gibi de olabilir. Haneye girecek. Çünkü bakın ikili bir ilişki çıkmış burada. İki kişi çok güzel hoş sohbet ediyor ve bir şeyin üzerinde oturuyor. Mal gibi bir şeyin üzerinde, mülk gibi. İkili ilişkilerinizde böyle feraha kavuşacaksınız. Sanki bakın böyle bir gemiye binmiş gidiyorlar böyle. Hani muratlarına ermişler gibi. Bir evlilik söz konusu olabilir bunu niyet edenlerde. Evlilik teklifinde bulunabilir birisi ve evlilik kararı alınıp böyle eşyalar alınabilir. Ev, araba, çeyiz, herhangi bir şey. Eğer ki eşinizle bir sorunuz varsa oturup tekrardan bir araya gelip hayatınızı planlayıp hayatınızla ilgili böyle parça parça şeyler alabilirsiniz. Ev arkadaşınız da olabilir, belli olmaz. Hani ev arkadaşınızdır, anne babalarınızla da yaşıyorsanız ama böyle güzel bir yola gireceksiniz ve sanki bir şeyler alıp böyle Artık daha huzurlu bir döneme gireceksiniz. Daha huzurlu, daha böyle dingin bir dönem. Suların durulduğu. Çünkü yine burada da çok güçlü çıkmışsınız. Elinizde güçlü bir done var. Hani böyle güçlü bir ya para bu. Yani ben para olarak yorumladım ama güçlü bir koz da olabilir bu. Birine karşı güçlü bir kozunuz var ve ilişkide bunu kullanarak artık böyle ilişkiyi düzeltebilirsiniz de gibi. Burada bir tamir şeyi çıkmış. Bu hani herhangi bir şeyi tamir etmek, yani bir ilişkiyi onarmak, bir gidişatı düzeltmek anlamlarına da geliyor. Yani bir şeyler sizin için artık hayatınızda yoluna girecek. Bir şeyler artık onarılacak, bir şeyler tamir edilecek. Bence bu fal ferah çıkmış. Diğer fala göre çok çok daha ferah çıkmış. İstediğiniz böyle şeyler olacak. İkili ilişkilerinizde de özellikle güzel ve yolunda giden şeyler yaşanacak. Böyle baktığımızda hepsi ferah. Başka da bir şey göremiyorum ama bu fal diğerine göre çok çok daha iç açıcı, çok daha ferah. Yaşanan olumsuz şeyler artık atılıp güçlenecek bir dönemmiş gibi hissettim. Umarım öyle olur. Umarım istediğiniz her şey gerçek olur. Umarım varsa sorunlarınız hepsinin üstesinden gelebilirsiniz. Hayata karşı güçlü durabilirsiniz. Önemli olan hani ne yaşadığımız değil, bundan sonra ne yaşayacağımız. O yüzden geleceğe odaklanabilirsek, anı kaçırmadan bugün ne yapabileceğimizi düşünüp yapabilirsek ne mutlu bize. O zaman çok daha iyi olur. Geçmişi düşünüp bugünü lütfen üzülerek geçirmeyelim. Çok yazık. En büyük hatamız bu oluyor. Biz geçmişe takılıp çok üzülüyoruz. Üzmeyi seviyoruz kendimizi. Ana odaklanıp umarım gelecekle ilgili güzel şeyler yapabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.